Ceyhan'dan onlarca mahpus tekrar sürgüne gönderildi. Dört tanesi Kandıra cezaevine getirildi. Yine her zaman olduğu gibi cezaevinin girişinde çıplak aramaya tabi tutuldular. Buna karşı çıktıkları için dördü de darp edildi. Kaba dayaktan geçirildi. Saatlerce mavi bir önlükle karantinada tutuldular.
Sincan F tipi e, hapishanesinde ağır tecrit koşullarında tutulmaktadır ve bu e, sebeple e, birçok hastalığı e, barındırmakta ve hastalıkları gittikçe ağırlaşmakta. E, öncelikle böbreklerinde zaten taş var, bel fıtığı var, e, kalbinde mitral yetmezliği var. Ayrıyeten hepatit B hastası bu ağırlaşmış şekilde e, sürüyor. E, hepatit B dolayısıyla kullandığı ilaçların da karaciğerlerine yan etkisi var. E, bunların giderilmesi için e, ilaçlarla birlikte e, özel diyet, bakım gerekiyor. Fakat bunlar mümkün olmadığı için e, ilaçların da yan etkileri baş gösteriyor ve iyice e, başka başka etkilerini de görmeye başlıyor.
Bir süre sonra hayatını kaybediyor. Ee, bunun yanı sıra bin bir türlü hak ihlalleri duyuyoruz. Ama hepsinin yanı sıra sevindirici haberler de oluyor. Şu an aramızda olan yeni arkadaşlarımız gibi uzun süredir e, hapishanede tutulan Gülnaz Akkurt, Mahsun Eken e, bir hafta önce serbest bırakıldılar.
Öncelikle buradaki arkadaşların arasında olmamın nedeni zaten hasta tutukların arkadaşlarımızın e, eylemliklerine yani burada yardımcı olma, olmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Yani gerçekten zaten hasta tutuklu arkadaşlarımızın durumları herkesçe zaten biliniyor. Yani çok daha ağır hasta arkadaşlarımız var. Ben kendim belki görme engelliyim ama arkadaşlarımız var. Yani hasta, yani ismi hasta ama ölüm döşünde olan arkadaşlar var. Yani öncelikle zaten bu arkadaşlarımızın e, bir an önce serbest bırakılması gerekiyor. Yani genel kamuoyunun bu konuda duyarlı olması e, çağrısını yapıyoruz. Yani burada bir insani, e, vicdani bir e, eylemdir. Yani bu konuda bir duyarlılığın olması çağrısını yapıyorum. Bunu belirteyim.
Bulunan tüm e, demokrasi savunucuları, e, barış arayışında olan insanlarımızı saygıyla selamlıyorum. Tüm basın emekçilerini de burada saygıyla selamlıyorum. E, e, düşmana inat, e, faşizme inat, kapitalizme inat dire, direnmelerini e, nedeniyle e, Yani e, onurlarından taviz vermeyen e, yoldaşlarımızı e, içeride bırakıp e, burada gelmem elbette benim için de büyük bir e, burukluk yarattı. Bundan dolayıdır ki e, bu e, tahliye olma e, sevincini e, yaşama gibi bir fırsatımız olmadı. Yürüttük. Ve bugün de e, Lokman arkadaşımız e, her gün, hatta gün geçe geçe e, gözümüzün önünde eriyen bir yoldaşımızdı. E, bundan dolayı e, bununla beraber olan binlerce arkadaşımız e, hala cezaevinde e, tutsak bulunmaktadır. E, ben de tutsak listesinde e, ismi bulunan biri olarak e, aslında e, benim burada olmamam gerektiğini, benim yerimde e, onlarca arkadaşımızın e, e, bu ağır, e, o ağır koşullarda ol, olmaları nedeniyle burada olması e, gerektiğine inanıyorum. E, tahliye olduk ama e, bir sahte özgürlük var şu an bizim yaşadığımız. Çünkü E, kapitalizmin e, özellikle devlet sisteminin e, muhaliflerini e, F tipi cezaevlerine tıkayıp e, sosyolojik olarak ve de ruhen e, çökerttiği e, bir ortamdan çıkmak ve orada arkadaşlarımızın olması e, bizleri gerçekten e, derinden üzüyor. E, ki e, sizlerin de basından takip ettiği gibi e, ömrü biçilen e, arkadaşlarımızın yaşamını ömür biçilen e, yoldaşlarımız dahi şu an cezaevinde bulunmaktadır ki e, en son basın e, basından çıkan e, arkadaşlarımızdan e, birisinin iki aylık bir e, ömrü kaldığını e, adli tıp e, raporuca onaylanmıştır. E, ve halen de e, düşman e, düşmanlığını inatla yapmaktadır. Ki e, bunu yaparak da e, aslında biz e, e, sömürülen ve e, devlet dışında kalan e, kesimleri e, terbiye etmeye çalışıyor. Fakat e, onlar da iyi biliyor ki onlar bunu yaptıkça biz e, bizim onlara karşı nefretimiz, kinimiz daha çok e, yükseliyor, daha çok çoğalıyor. E, bundan dolayı e, bugün e, aramızda olmayan onlarca hatta yüzlerce e, hasta tutuklarımız var. E, bugün e, sizler e, bu yoldaşlarımıza e, sırt verdiğiniz için sizlere de arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum, saygıyla selamlıyorum.
F tipleri açıldıktan sonra hapishanelerdeki hasta mahpus sayısı sürekli artmaktadır. F tipine girerken herhangi bir hastalığı, rahatsızlığı olmayan mahpusların bir süre sonra hemen hepsinde fiziksel ya da ruhsal pek çok sorun oluşmaktadır. Hipokrat yeminine sadık kalmış ve hastasını önce sonra daima insan gören doktorların F tipi ve tecritle ilgili birkaç tespitine baktığımızda ne kadar haklı olduğumuzu görüyoruz.
İzolas- izolasyon, fiziksel olarak mide, bağırsak, kas, iskelet sistemi rahatsızlıkları, bağışıklık sisteminin zayıflaması, hatta tümör büyüme hızının ciddi artışına neden olmaktadır. Ve saldırgan davranış, depresyon, konsantrasyon problemleri, uyku bozuklukları, işitme, görme halüsinasyonları ve benzeri diyorlar. Tecritin saldırdığı asıl mevzi ise insanların ruhsal dünyaları. Algı ve duygu kaynaklarının sınırlandırılması ile oluşan psikososyal yoksunluk, insanın benlik algısını, kişiliğini tehdit eder. Bireyi kendisini var eden fikri ve yaşantı, yaşantısal değerleri kaybetme riski altında bırakır diye daha birçok bulgu ve tespit sunmaktadırlar. Bugün yüz yirminci F tipi oturmamızda sizlere Yaşar İnce isimli ağır hasta mahpusun durumunu aktaracağız. Yaşar İnce şu an Sincan F tipi hapishanesinde bulunmaktadır. iki bin altı yılında tutuklanır. Bir yıldan fazla hastaneye sevk edilmek için çaba sarf eder. B. yedi yıldır kesintisiz ilaç tedavisi uygulanmaktadır. Böbrek üstü bezlerde büyüme var ve ayrıca kist oluşmuş. Kalp kapakçıklarında yetersizlik. Hepatit B hastalığından dolayı ilaç kullanamıyor, sadece kontrol yapılabiliyor. iki santimlik nodül kitle olduğu söylenmiştir. Hastalıklarının ciddi ilerleme kaydetmesine karşın tedavi konusunda herhangi bir şey yapılmamakta, hastane sevkleri sürekli geciktirilmektedir. Cemal Özvarış, Tekirdağ bir Nolu Hapishanesi'nde kronik tansiyon ve baş ağrısı. İsmail Yavuz Gülverik, her türlü sosyal ilişkiden soyutlayan, insanın doğasına aykırı ve insanlık dışı olan tecrit uygulaması derhal kaldırılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Susma, sesimize ses ver, gücümüze güç ver. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Cezaevi Komisyonu.
Yaşar İnce serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. İnsan haklarıyla insandır. Susma, suça ortak olma. Tecridi kaldırın, ölümleri durdurun. Onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek.